Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of History 2 ki Sovyetler Birliği 2. Dünya Savaşı Sovyetler Birliği serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Zaten başka Sovyetler Birliği yok abi. Pardon ya, ekranım yan kaydı. Bugün Suudi Arabistan'a savaş yanında bulunacağız. Pardon abi ya, biz burayı unuttuk. Bas bas orada orada bas. Abo ülke mal kalmış. Abi ben bu bölüm artık yani daha çok fetih yapmayı düşünüyorum. Fetih yaptıktan sonra işte bölümlerde daha yani finale yaklaşmış olacağız. Çünkü abi artık yeter ya. Çok güçlendik. Bu kadar da güç yani eşeğin gözü. Arabistan ne yapıyorsun sen ya? Kaybedelim arkadaşım. Gele gele. Almasını biliriz Arabistan. Sen kaybetmiyorsun kardeş, ben kazanıyorum. Hem Mekke, Medine gibi kutsal iki büyük şehirde almış oluruz. Müslümanları kutsal şehirlerini ele geçirmiş olacağız. Anca zaten çıkartmak bozayı. Size demedim. Videodaki bulunan arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Suudi Arabistan denilen o ülke dedim. Gir bakalım gir. Riyad'dan alacağım şimdi senin elinden. Abi planım benim bu kim? Siz de eğer onay veriyorsanız. Bakın biz çok güçlendik. Suudi Arabistan'ı alacağım. Buradan Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri topraklarını aldıktan sonra Irak, İran'ı alacağım. Ve ardından bu Danimarka ülkesine ve de Danimarka'nın İzlanda gibi topraklarını da ele geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü deniz devleti olmak istiyorum. Daha sonra bu kadar abi. Eğer icaben Nazi Almanya'sından savaş yapıyorum diyorsanız da şu bölgeyi alacağım, Danzig bölgesini. Yeter abi orası. Kafidir. Çünkü artık seri yeter yani bu kadar arkadaşım ya. Artık biraz da yeni serilere geçelim. Çünkü abi oyun bir de sapıttıkça sapıttı ya. Yani ne diyor bu diyebilirsiniz. Doğrusunuz da yani. Oyun şöyle sapıt diyeyim size. Baksanız abi. Kaynakta asker bulunamıyor. Eyalet kaynağı tükeniyor. Ne yapayım arkadaşım ben? Sen bir oyunsun. Neden oluyor abi bunu yorumlara yazan sana sevinirim.
Sen şimdi bittin Suudi Arabistan. Arkadaşlar bu arada sorularıma yanıt verirsiniz. 6. bölümde 2-3 soru sordum hangi seri yapalım diye. O sorularıma lütfen cevap verirseniz şöyle çok mutlu etmiş olursunuz. Bu bölüm 20 dakikayı aşacak. Haberiniz olsun. Videoyu donduracağım. Genellikle abi savaşlarda başlatacağım. Asimilasyon işlemi falan şey yapacağım. Benim bir saniyeliğine videoyu durdurmam. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, yavaştan artık Suudi Arabistan savaşını bitirip gidelim. 99 ordu buraya. Buraya, bu ordu buraya, bu ordu buraya, bu ordu buraya, ha bu ordu bu oraya, bu da buraya. Suudi Arabistan ülkesi Sovyetler Birliği olarak bize pek de direnemedi. Çıkarmadı atmadı ve de Mekke'ye de artık girerek Kabe'mizi ele geçirelim. Hemen girdik. Umman topraklarını alacağım ve Birleşik Krallık denen hadsız ülkeye savaş ilanını vereceğim. 3000, buraya da 4000. Musat ve Sur topraklarına girdikten sonra iş biter abi. Hemen Suudi Arabistan ülkesinden. Abi de ben bu Asya'yı toparlamak çok isterim. Toparlayacağız da. Bir saniye arkadaşlar, oyunum dondu. Videodan. Evet gençler. Suudi Arabistan'da aldık. Oyunu şimdi kaydedelim. Abi. Suudi Arabistan'dan tekrardan savaştım. Öyle aldım. Oyun kaydetmemiş. Şimdi şuradan Irak, İran, bir de Birleşik Krallık'ın toprağı aldıktan sonra Asya'nın tek süper gücü biziz. Şimdi abi ben bir videoyu durdurayım. Malumumuz bu kadar asimilasyon işlemi bekliyor. Asimile ettikten sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Dostlar, arkadaşlar, sevgili takipçiler. Evet sevgili takipçilerim.
Gördüğümüz üzere, görmediğim üzere asimilasyon işlemlerini başlattım. Ve de ordularımı sınırları dizdim. Şimdi hemen saldırmaya başlayalım. Birleşik Krallık ülkesine. Derken İran adlı bir devlet bana savaşıyor. İnşallah barış anlaşmamızı kabul ederler. Bok herif, tamam, bok herif. Fransa'da savaşıyor, Çekoslovakya. Çekoslovakya'ya barış. İran'la da barış. Şimdi ver bu toprakları bize. Sen bunu, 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 bunu da almışsın. O topraklardan önce bu topraklar şu alttakini almış mı? Bir saniye dursana. Almamış. Biz böyle dedik değil mi abi? Bana oradan bir toprağı almış gibi geldi de şu toprak biz. Hadi neyse bakalım. 3 yıldızı kalmış bak. Her neyse. Alttan bir toprak almış mı? Almamış. Tamamdır abi. Vallahi barış anlaşmamızı yolladık ülkelere. Abi yine Age of durdu ya. Yine. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, oyunda büyük bir sıkıntı çıktı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.